Herkese selam, ben Mehmet Hocanız arkadaşlar. Bildiğiniz gibi bu sabah saatlerinde Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk Twitter'dan yaptığı açıklamada birinci dönem yapılması planlanan yüz yüze sınavların ertelendiğini duyurdu. Biz de bu videoyu sizlere ulaştırmıştık fakat o videonun altına gelen yüzlerce soru var. Diyorsunuz ki ya tamam biz sınav olduk, peki ikinci dönem aynı sınavı bir daha olacağız mı? Karneler dağıtılacak mı? Bunun gibi birçok soru işareti oluştu hepimizin aklında. Ama Milli Eğitim Bakanlığı hemen bir genelge yayınladı orta öğretim kurumları ile ilgili, yani liselerle ilgili. Şimdi onları size aktaracağım. Kafamızda hiçbir soru işareti kalmayacak bu dönemle ilgili. Sınavların ertelenmesi başlığı adı altında ben şu şekilde maddeler ayırdım. bir. Bu sınavlar ertelendi mi, iptal mi edildi? iki. Karne dağıtımı olacak mı, olmayacak mı? üç. Yapılan sınavlar ve performans notları ne olacak? İptal mi, yenileri mi yapılacak? Uzaktan eğitim süreci ve ara tatil, hepsini tüm ayrıntılarıyla açıklıyorum arkadaşlar. Buyurun bakalım başlayalım birlikte diyelim. Başlatamadım ama şimdi başlattım. Evet, sınavlar ne oldu? Genelgede geçen cümle şu şekilde arkadaşlar. iki bin yirmi yirmi bir eğitim öğretim yılının birinci dönemine yönelik bugüne kadar sınav yapılmamış derslerden herhangi bir sınav yapılmamasına karar verilmiştir. Bakın, yeni bir sınav olmayacaksınız dönem sonuna kadar. Kalan sınavlar salgının seyri göz önünde bulundurularak yapılacak planlama doğrultusunda on beş Şubat iki bin yirmi bir tarihinden sonraya ertelenmiştir. Yani sınavlar iptal edilmedi. İkinci dönemde belirlenecek bir tarihte birinci dönem sınavları, kalan sınavları yapılacak arkadaşlar. Bu konuda anlaşalım. Sınavlar yapılmadıysa eğer, yapılmayan sınavlarınız varsa bu sınavlar on beş Şubat'tan sonrasına ertelendi. Bu birinci maddemiz. Gelelim ikinci maddemize. Karne dağıtılacak mı hocam? Evet, yani hepsinden notlarımız oluşmadı. Ne olacak bu karne mevzusu dersen çok çok net bir cevap var orada da. Birinci dönem karne dağıtımı yapılmayacak. Herhangi bir karne sizlere verilmeyecek, liselerden bahsediyoruz arkadaşlar. iki bin yirmi yirmi bir eğitim öğretim yılının birinci dönemine ilişkin iş ve işlemler bu sınavların yapılmasından sonra tamamlanacak. Hani az önce on beş Şubat'tan sonra ertelenen sınavlar vardı ya. Evet, siz ikinci dönem o sınavları olacaksınız. İkinci dönem olacağınız o sınavlar aslında birinci dönem sınavları. Biliyorum bayağı karışık mevzu ama o sınavlar sayesinde senin birinci dönem karne notun oluşacak. Bunda böyle bir açıklama getirelim. Devam ediyorum. Peki hocam yapılan sınavlarımız vardı. Verilen performans notları vardı. Bunlar ne olacak? Bunlar iptal mi edildi? Girmeyecek mi hocalarımız onları e-okul sistemine ya da girilenler yok mu sayılacak derseniz onunla da ilgili çok net bir açıklama var. Bugüne kadar gerçekleştirilmiş, yani bugün itibariyle gerçekleştirilmiş, bugüne kadar yapılmış olan ölçme ve değerlendirme uygulamaları. Ölçme değerlendirme uygulamaları bir şudur. Okulda olduğunuz sınavlar, performans notları, sözlü notları, siz ne derseniz deyin artık onlara, tamam mı? Bunların hepsi geçerli olup bu kapsamda derslere ilişkin yapılmış olan sınavlar ile performans çalışmalarına ilişkin puanların E-okul sistemine işlenmesi sağlanacaktır. Eğer bugüne kadar sınav olduysanız ve henüz bunlar e-okul sistemine işlenmediyse bunlar da dönem sonuna kadar arkadaşlar ödevleriniz, performans notlarınız ve olmuş olduğunuz, yapılmış olan sınavlar evet artık e-okul sistemine işlenecek ama dediğim gibi az önce sizlere karne verilmeyecek. Kısaca yapılan sınav ve performans notları bugüne kadar hepsi geçerli ama bu dakikadan sonra herhangi bir yüzde sınav yapılmayacak, ölçme değerlendirme yapılmayacağı vurgulanıyor. Peki uzaktan eğitim süreciyle ilgili bir değişiklik var mı derseniz yine bu yönetmelikte çıkan yönetmelikte bununla ilgili bir değişikliğin olmadığı, daha önce verdikleri bilginin geçerli olduğu söyleniyor. Eğitim öğretim faaliyetlerine uzaktan eğitim yoluyla birinci dönemin sona ereceği yirmi iki Ocak iki bin yirmi bir Cuma gününe kadar devam edilecek. Biz yirmi iki Ocak tarihine kadar uzaktan eğitimlere, canlı derslere devam edeceğiz arkadaşlar. Bu konuda Milli Eğitim Bakanlığı tekrar bir duyurma gereği duydu. Ve son olarak ara tatil tarihlerinde bir değişiklik var mı? Bildiğiniz gibi yüz yüze sınavlar ertelendi. Acaba ara tatil değişti mi diye sorarsan yine o yönetmelikte geçen maddede şöyle. Yarı yıl tatili ile ikinci ara tatilin birleştirilecek uygulanacağı yirmi beş Ocak on iki Şubat iki bin yirmi bir tarihleri arasında uzaktan eğitim faaliyeti yapılmayacak. Burada ara tatiller verilecek. Burada önemli bir madde var. Normalde ikinci dönem yaptığımız, Nisan ayında yaptığımız, ortalarında yaptığımız bir ara tatilimiz vardı. Bu ara tatilde on beş tatili birleştirdik. üç haftalık bir tatil yapacağız arkadaşlar. Burada canlı dersler devam etmeyecek. Bu konuda da yine açıklama yapılmış oldu. Yani sınavların ertelenmesiyle ilgili aklımızda oluşmuş olacak tüm soruları aslında Milli Eğitim Bakanlığı böylelikle cevaplamış oldu. Ben de bunları sizlere aktardım. Sizlerin de yorum ve görüşleri varsa videonun açıklama kısmına yazabilirsiniz. Yeni bir gelişme olduğunda bunları ben sizlere ulaştırmaya devam edeceğim. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza hala abone olmadıysanız Koçum Benim kanalına abone olarak yeni gelecek gelişmelerden de haberdar olabilirsiniz diyelim. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşelim. Hoş kalın, hoşça kalın.